Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı karizmatik oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncusu Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin birlikte partner oldukları dizilerden olan aşk dolu fotoğraflarından, özel paylaşımlarından, karelerinden kanalım karelerden sizin için kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın.